Bence Trabzonspor yaşatamadı. Çok daha büyük, güzel şeylere layıktı Osman.
Evet. Sizinle olan güzel de bir fotoğrafı var.
Evet, ailesi ya birlikteydik, evet birlikteydik.
Arkadaşlarımız da ekrana getirdi onu. Allah rahmet eylesin.
Ee, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun Osman'ımızın. Fakat ölmesinin, e, vefat etmesinin yanında tabii bizi çok üzdü. Ama e, Trabzonspor'un Osman'a göstermiş olduğu değer çok eksikti. Bazı şeyleri biliyoruz tabii, bizim söylememiz şık olmaz ama e, Osman'a çok değer vermesi gerek. Osmanlılara çok değer vermesi gerekirdi. Maalesef verilmedi. Düşünebiliyor musun yani sahaya çıkıyor Trabzonspor. Bugünkü Trabzonspor. Kolunda siyah bant yok Trabzonspor'un. Öyle bakarak orada gözlerimiz yaş yaş. Vallahi o maçı izledim ya. Nasıl olmaz ya abi? Bu hatayı bu Trabzonspor yönetimi nasıl yapar? Veya orada bir sporcu uyanamadım ya kardeşim, bu arkadaş dedim diyorsunuz böyle böyle Trabzon'un ilk golünü atan. Öyle mi? Evet. E, Trabzonspor'da oynamış bilmem ne bilmem ne yıllar. Ya vefat etti. Yapacaksak ya, değil mi? Ya demek istemiyorum. Çünkü hakikaten çok doluyum. Maçı eski bir kardeşi olarak bak diyorum, gözüm yaşlı izledim. Ya Trabzon bunu nasıl yaptı? Bırak onu nasıl yapmadı. Daha çok daha eksik ve aksik şeyleri yaptı. Yapması gereken şeyleri yaptı. Onları sonra zamanla işitirsiniz siz. Sizler. Yani ekonomik olarak değil, yanlış anlama. Değer yönünden falan. Ama ruhu şad olsun. Anlayan anlamıştır Osman'ın kim olduğunu, ne kadar değerli olduğunu. Onlar gerekli değeri verdiler zaten Osman'a. Dediğimiz gibi yani mekanı cennet olsun.
Hani
İnşallah Trabzonspor yönetimi yapmış olduğu büyük hatayı bakalım ne şekilde telafi edecek.
telafi edecek.
Ben her gelen oyuncuya, yeni gelen oyuncuya, bu ya yerli de olsun yabancı da olsun problem yok. Gelen e, yönetime, yerli de olsun yabancı da olsun veyahut da efendim mesela buralı olsun olmasın veya Trabzon'da ama İstanbul'da mutlaka ve mutlaka bu Trabzonspor'un tarihini bilmesi lazım. Tarihini okuması lazım. Tarihini tahlil etmesi lazım. Adam geliyor, ben yöneticiyim diyor. Alacağını alıyor. Vuruyor, kırıyor falan gidiyor. İşte Trabzonspor da bu kadar yer almasına rağmen hala kendini toparladı, toparlayamadı. Niye? E, artık Trabzon'a evin oğlu değil. Bakın bu çok önemli. Trabzon'a elin oğlu hükmetmeye başladı. Yabancılaşıyor Trabzonspor. Efendiler uyanık olun.
Esasından uzaklaşıyor. Özünden, sözünden uzaklaşıyor Trabzonspor. Niye? Ya yaptığı hatalara göre yani hem transferde olsun orada burada bırak şimdi bunları bir yere de konuşuruz da ya değerlerine değer vereceksin abicim, şimdi çok gitmek istemiyorum ileriki şey. Ya nasıl sen Osman gibi efendi, dediğim gibi naif ve Trabzonspor'un ilk golünü atan adama ya çıkıyorsun sahaya da şu bant nedir şu almıyorsun. Şimdi bildiğimiz, şimdi işiteceksin ama küçük bir nüans vereyim sana. Yani cenazesi şeyde üzerinde forma yok ya. Ya Trabzonspor, bordo mavi adam canını kanını verdi buraya. Şampiyon yapıldı bu Trabzonspor. Öyle mi? Öyle. Hiçbir eksikliği, bir çaprazlığı var mı? Yok. Ya sen burada neyse kalsın. Alkoli hareket yapanlara değer veriyorsun. Düz hareket yapanlara, düz bu uğurda düz çalışanlara işte adamı bırakıyorsun kimsesiz orada. Ya olur mu böyle şey ya? Sonra da ben Trabzonspor şampiyon. Hadi git ya, şampiyon yapsan ne olur, şampiyon yapmasan ne olur. Sen değerlerine değer verirsen bizim başımızın üzerinde yerin vardır. Yoksa böyle ne olur ya? Veyahut da ben işte bilmem ne yaptım, gittim altyapı, üst yapı falan filan, bilmem transfere şunu aldım, aldım getirdim falan. Bak otuz altı sene sonra ben Trabzonspor şampiyon yaptım. O laf olsun torba olsun. Geç öyle. Bir yere değerlendirir o. Zaten değerlendirdik ama e sen burada değerlerine değer vermezsen, göstermezsen, hani senin büyüklüğün, hani senin yüceliğin, hani senin dehalığın? Olmaz. O zaman yönetim gereğini yapmıyor veyahut da bilmiyor. Bunları da unutmamak lazım. Ha ne var? Yönetim bilmeyebilir. Ya o konuyla ilgili çalışanlar değil mi? Şimdi baktık te, cep telefonuna şey geliyor.
Mesaj.
E geliyor peki bu da mesaj baktı bütün herkes görüyor o mesajı burada. E canım burada bir eksiklik, bir aksak, bir yetersizlik bir şey var mı yani Trabzonspor'un yapacağı? Değil mi? Mutlaka bu konuyla ilgili ve bilgili kişiler vardır orada. Onlar yapmamışsa o adama gereğini yapmalı, yapman gerekir canım.